5 Kasım 2002 Mehmet Nermi Haskan'ın vefatı. Araştırmacı yazar. 1927 yılında Üsküdar'da dünyaya geldi. İlk orta ve lise tahsilini Üsküdar'da tamamladıktan sonra bir müddet hukuk okumuş ancak daha sonra eğitimini yarıda bırakarak bütün mesaisini kültür ve topografya tarihi araştırmalarına vakfetmiştir. 35 yıllık araştırmalarının sonunda 11 eser meydana getirmiştir. Bunların bir kısmı yayımlanmış, bir kısmı ise yayımlanmayı beklemektedir. Mehmet Nermi Haskan 5 Kasım 2002 tarihinde vefat etti. Kabri Karacaahmet Mezarlığı'ndaki aile kabristanındadır. Üsküdar'ın tarihini, kültürel yapısını, dününü ve bugününü konu alan 3 ciltlik eserin yazarı Mehmet Nermi Haskan'dır. Üsküdar Belediyesi tarafından yayına hazırlanan ve yayınlanan Yüzyıllar Boyunca Üsküdar adlı kitap Yazarlar Birliği ödülüne layık görüldü. Eserleri: Eyüp Tarihi, İstanbul Hamamları, Hükümet Kapısı Bab-ı Ali, Yüzyıllar Boyunca Üsküdar, Eyüplü Hattatlar, Eyüplü Musikişinasla, Eyüplü Meşhurlar, Hamid-i Evvel Külliyesi ve Çevresi.